Şu aradan da başka. Şuradan aradan.
Sabah sabah ne yapıyorsun böyle?
Annem kışlık hazırlıyor. Ben diyorum dışarıdayız, boş ver kışlığı konuşuyor.
Ne yapacaksın onu?
Biber, patlıcan, domates pişireceğim.
Közleme yapacaksın.
شو عمتي كيفك؟ منيحة إن شاء الله. هلا بعد هالحادثة شو صار شو؟
حرام علي، جوزي رماني بالقنشلي، لا معي مصاري تجيب سموني ولا معي شيء، كيف يفرقوا اكل قطعة الأكل وقطع الكل، وعندي 8 أولاد ما حد معين فيني، شو بسوي؟ أمر الله فقر رسول عالم بهالشادر والله.
وين ما تضلي هلا كنتي ها؟
وبنتي مثلي ضريمية جوزها هم خير.
والله
والله ما لقشت بالطريقة من لا أنا ولا هي.
بيوتكن انهدى وأن كان بيتكن؟
أنا هونيكي كنا بدر القلعة عند خنيسي، كان لأمي البيت. هلا أنا وجهها كي لي لا والله ماني قشطة صار لا أسوي في علي شيء يا بنت.
تضلوا عندك.
كبروا وعالجينا الجماعة بيزكوني قرشي.
والله كان نحن
الله لا يزكي
قرطيتنا رئيسنا جاي من أنقرة، هذا رئيس القرطي.
يا عيوني، الله ريت روحي فدك يا عمري، الله لا يشرشحكن، الله يرزقكن يا عيوني، يا عيوني انتو.
وعينه من الشرنق هذا كمان وكيل جاء.
Tanıdın beni. Gelmiştim şeye toplantıya.
مرحبا. عرفتك بالوجه بس الاسم لا والله ما غير يعني اسمحي لي.
E, geldim ya toplantıya.
يا عيني يا عيوني، الله ييسر لي ويجمعكن يا رب من باب الكريم يا رب.
يعني dolayısıyla burada
دخيلك يا رب يا رب.
İltihap büyük doktor söyledi işte, hoş geldin canım. Nasılsın? Öyle. Hayat şartları da bu. Yapacak bir şey yok. Buradayız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Doktora götürüyorum. Hiç
Ya işte iyileşmiyor. Artık neden bilmiyoruz yani. Kız kardeşimde de oldu geçen bayağı bir
Canım ya.
Merhaba. Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederim.
İşin milliyetçiliğe vurmayalım.
Milliyetçiliği değil, burada uygulama
Milliyetçilik değil yani.
Tamam mı?
farklı.
Hayır.
Siz de gördünüz burada insanları ölüme terk ettiklerini.
Ben de buralıyım. Tamam, ben de diyorum ki ben de deprem yaşadım.
Burada bize destek olan bir grup var.
Ben de deprem mağduruyum.
Onlar da bizi
Merhaba.
Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, bugün Yeşil Sol Parti olarak merkezi düzeyde belirlemiş olduğumuz heyetimizle eş başkanlarımızın başkanlığındaki heyetlerin deprem bölgesini dolaştığı programın son günündeyiz. Hatay'dayız bugün. Bugün de eş genel başkanımız İbrahim Akın'ın başkanlığında merkezden gelen heyetimizle beraber deprem bölgesinde yaşanan mağduriyetleri yerinde inceleme, yerinde gözlemleme ve depremzedelerle yaşadıkları sorunları onların ağzından dinlemek üzere bugün buradayız. Ve ne yazık ki depremin üzerinden 7 ayı geride bırakmış olduk. 7 ay geçti depremin üzerinden ama sanki deprem ilk gün yaşanmış gibi, hatta daha da fazla bir acı, daha fazla bir mağduriyet ve daha fazla ihtiyaçların derinleştiği bir evreye geçilmiş durumda. Çok sık ifade ettik ama sürekli bu sorunlar çözülene kadar ifade etmeye devam edeceğiz. Hatay'a üvey bölge muamelesi yapılmaya devam ediliyor. Birçok yerde evet diğer bölgeleri de dolaştık. Çok büyük mağduriyetler var. Ne yazık ki bu iktidar inanç ayrımı yapıyor. Biz bunu dün Maraş'ta gördük, bugün Hatay'da bir kez daha bunu teyit etmiş olduk bu bilgiyi. Özellikle Hatay'da kurumlarla yaptığımız görüşmelerde ortaya çıkan bir nokta var ki Hatay halkı çocuklarının eğitimine çok fazla önem veren bir halk. En ciddi mağduriyet eğitimle ilgili ortaya çıkmış. Çünkü okullar yok. Çünkü öğrenciler çok uzak okullara gönderilmek zorunda kalındı. Yerinde eğitim çadırları kurulabilirdi. Mahallede bu ihtiyaç giderilebilirdi. Ama giderilmediği için bugün insanların yaşadığı açlık, yoksulluk, gıdaya ulaşamama, hijyen maddelerine ulaşamama, barınma problemi yaşarken, hala çadırlardayken, konteyner talebi beklerken şimdi bütün bu sorunlara ve mağduriyete bir de eğitim, çocuklarının eğitim ve öğretimiyle ilgili çıkan sorunlar. Bununla ilgili burada oluşturacağımız raporla birlikte Milli Eğitim Bakanı'yla bir görüşme gerçekleştireceğiz ve bu mağduriyetin yerinde giderilmesi için özel bir çaba sarf edilmesini talep edeceğiz. Buradan da bütün kamuoyuna duyurmak istiyoruz bunu. Bununla birlikte yine Hatay için sürekli konuştuğumuz noktalardan birisi burada toplumu eğitimsiz bırakmak, okulsuz bırakmak, hastanesiz bırakmak, sağlık hizmetlerinden mahrum bırakmak, bunun bir anlamı olduğu kanaatindeyiz ve hala Hatay'da bir taş üstüne taş konmamış, bir tane bir toplu konut inşası gerçekleşmemiş durumda. Buradaki bu mağduriyetin en büyük nedeninin buradaki yurttaşın göçe zorlanmak istendiğine dair kanaat Toplumda gelişkin olduğu gibi bizde de böyle bir kanaat gelişkindir. Burada demografik yapıyı değiştirmek üzere depremi Allah'ın lütfu olarak gören bu yönetim anlayışını kabul etmiyoruz. Burada çok açık bir demografik yapıyı değiştirme hedefi söz konusu ve biz bunu kabul etmeyecek. Bunun karşısında da dün mücadele ettiğimiz gibi bugün de mücadele etmeye devam edeceğiz. Bugün Dikmece'de yaşanan sıkıntılar bütün dünyaca artık duyulmuş durumdadır. Tarihi miras anlamı taşıyan zeytinlikler, çok önemli bir geçim kaynağı özelliği taşıyan zeytinlikleri keserek toplu konutları orada yapmak istiyorlar ve yurttaş buna karşı. Oysa bu konutlar başka yerlerde pekala çoktan beri başlatılabilir ve yapılabilirdi ama yapmıyorlar. Buradan elbette oluşturacağımız raporumuzla depremde yaşanan bütün mağduriyetleri dile getirme konusunda dün olduğu gibi bugün de Yeşil Sol Parti olarak üzerimize düşen görev ve sorumlulukları sonuna kadar toplumla dayanışma içinde yerine getirmek üzere mücadele edeceğimizi bir kez daha ilan ediyoruz.